Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Bugün 5 Temmuz Cuma. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin öne çıkan gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga bültene başlıyoruz. Milli takım oyuncusu Merih Demiral'ın Euro 2024'te sahada bozkurt işareti yapmasının yankıları sürüyor. Berlin-Ankara hattında diplomatik gerilim çıktı. Almanya ve Türkiye karşılıklı olarak büyükelçileri çağırdı. Gözler cumartesi günü yapılacak Hollanda-Türkiye çeyrek final maçına çevrildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkiye-Hollanda maçına gitme kararı aldı. Alman güvenlik makamları maç öncesi ve sonrası gerginlik yaşanmaması için önlemlerini artırıyor. Almanya'nın İç İstihbarat Kurumu Ülkücü Hareketi Almanya'daki Türk aşırı sağ olarak tanımlıyor. İç güvenlik açısından tehdit oluşturan şiddete eğilimli bir yapı olarak değerlendiriyor. Ancak ülkücü harekette Bozkurt selamı da yasak değil. Bu arada Türkiye-Avusturya maçı öncesi Avusturya taraftarlarının attığı Almanya Almanlarındır, yabancılar dışarı sloganıyla ilgili de soruşturma başlatıldığı belirtildi. Bozkurt selamı krizi muhalefetin de gündemindeydi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ile Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ CHP Genel Merkezi'nde dün bir araya geldi. Özdağ, Alman devletinin bozkurt yapanlarla değil de Hitler işareti yapanlarla uğraşması daha isabetli olur dedi ve kendisi de bozkurt işareti yaptı. Özgür Özel ise Deniz Naki'nin adını vermeden şu ifadeleri kullandı. Özgürlükçü olmak lazım. Bundan birkaç yıl önce bir genç sporcumuz zafer işareti yapınca bugün bu işaretin özgürlüğünü savunanlar tarafından linç edilmişti. Onları kendi tutarlılıkları açısından kendilerini sorgulamaya davet etmek lazım. Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş cinayetine ilişkin dava devam ediyor. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş müşteki sıfatıyla ilk kez ifade verdi. Ayşe Ateş eşinin kendisine İzzet Ulvi Yönter ve Semih Yalçın, Ahmet Yiğit Yıldırım ve Olcay Kılavuz'a talimat vermiş. Beni öldürmek için kapı kapı gezip kiralık katil arıyorlarmış dediğini söyledi. Yönter ve Yalçın MHP Genel Başkan Yardımcıları ve İstanbul Milletvekilleri. Ahmet Yiğit Yıldırım Ülkü Ocakları Başkanı, Olcay Kılavuz ise eski MHP Mersin Milletvekili. Bu arada Ayşe Ateş ifadesinde eşinin birilerini dövdürdüğünü ve onu uyardığında MHP'den gelen talimatları yapıyorum, yapmazsam bana da ceza keserler dediğini aktardı. Dava ile ilgili açıklama yapan CHP lideri Özel, MHP'ye seslenerek illegal yapılarla işbirliği içindeki çürümüşleri ayıklayın, bu yükten kurtulun dedi.
Antalya'nın Serik ilçesinde Suriyeli 17 yaşındaki Ahmet Handan El Naif'in ölümüne ilişkin soruşturmada 3 kişi tutuklandı. Bu arada ilçedeki ırkçı saldırılar nedeniyle 40 mültecinin karakolda tutulduğu, geçici koruma kimliği olmayanların sınır dışı edileceği belirtildi. Bursa'da da Suriyelilere ait ev, iş yeri ve araçlara zarar verdiği belirtilen 13 kişi tutuklandı. İstanbul Valisi Davut Gül, kentin 6 aylık asayiş raporunu açıkladı. 137 operasyonda 99 suç çetesi çökertildi, 1342 kişi tutuklandı. 32 milyar liradan fazla mal varlığına da el konuldu. İstanbul'da yılın ilk 6 ayında 4683 uyuşturucu operasyonu yapıldı. Bu operasyonlarda gözaltına alınanlardan 3319'u tutuklandı. 12 tondan fazla uyuşturucu, 22 milyondan fazla da hap ele geçirildi. Dilan ve Engin Polat hakkında yürütülen soruşturma tamamlandı. Savcılık, örgüt kurma, örgüt yapısı içinde suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama ve yasa dışı bahis gibi suçlardan 27 yıla kadar hapis cezası istedi. Ayrıca Polatların 31 şirketinin ve tüm mal varlığının da kamuya geçirilmesi talep edildi. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun son raporuna göre yılın ilk 6 ayında 205 kadın erkekler tarafından öldürüldü. 117 kadının ölümü de kayıtlara şüpheli olarak geçti. Kadınların %42'si evli olduğu erkek, %11'i birlikte olduğu erkek ve %9'u da babası tarafından katledildi. Yani kadınlar en yakınındaki erkekler tarafından öldürüldü. Türkiye'de özel okulların fiyatları 300 bin liradan başlıyor. Yabancı liseler hazırlık sınıflarında sadece eğitim masrafları için 800 ila 900 bin lira arasında fiyat talep ediyor. Servis ücreti, yemek masrafları, okul kıyafeti eklenmesiyle bu fiyat 1 milyonu aşıyor. Limon fiyatları 100 liraya dayanırken Mersin'de yapılan denetimlerde iki depoda hal kayıt sistemine bildirilmeyen 380 ton limon tespit edildi. Olayla ilgili tutanak tutuldu. Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlere ikinci kez il içi ve iller arası nakil imkanı tanıdı. İsteğe bağlı iller arası nakil için başvurular 11-16 Temmuz'da, il içi nakiller içinse 23-26 Temmuz'da yapılabilecek. Antalya Valisi Hulusi Şahin, uçak rötarlarının sadece kentte değil tüm Türkiye'de yaşandığını belirterek rötarların nedeninin Avrupa'daki anormal hava şartları olduğunu söyledi. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin 1989 yılından bu yana verdiği basın özgürlüğü ödüllerine değer görülenler açıklandı. Ödül, kişi dalında gazeteci Timur Soykan'a verildi. Kurum dalında ise deprem bölgesindeki gazeteciler ödüllendirildi.
Kısa Dalga Bülten'de sırada ekonomi haberleri var. Açıklanan enflasyon oranları ile birlikte emekli zamları belli olurken kök aylığı 10 bin liranın altında olan 3,6 milyon emekliye zam yapılmayacak. Kök aylığı 10 bin lira olan emeklilerin aylığı ise 12.473 liraya çıkacak. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, talepte dengelenmenin başladığını ancak enflasyonda kat edecek mesafe olduğuna dikkat çekti. Karahan bu nedenle para politikasında sıkılığı koruyacaklarını vurguladı. Türkiye'deki enflasyon oranlarını değerlendiren Goldman Sachs, Morgan Stanley ve JP Morgan analistleri dezenflasyonun beklendiğinden iyi başladığına dikkat çekti. Yıl sonu enflasyon hedefi için Goldman Sachs %36, Morgan Stanley %42 ve JP Morgan'da %42,5 tahmininde bulundu. En büyük kripto para birimi olan Bitcoin %3 düşüşle 60.300 dolardan işlem gördü. Bitcoin'deki düşüşün en önemli nedeni Amerika'daki siyasi belirsizlik. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şangay İşbirliği Örgütü Liderler Zirvesi için gittiği Kazakistan'ın başkenti Astana'da Rusya lideri Putin'le görüştü. Erdoğan, Rusya ve Ukrayna arasında arabuluculuk önerisinde bulundu. Türkiye'nin bu önerisine yanıt veren Kremlin sözcüsü ise bu mümkün değil dedi. Pentagon, Ukrayna'ya kritik güvenlik ve savunma ihtiyaçlarını gidermek için 2,4 milyar dolar daha yardımda bulunacağını duyurdu. Batı Şeria'daki yasa dışı yerleşim birimi inşalarına devam eden İsrail, Ürdün Vadisi'nde 12.700 dönüm araziye el koydu ve son 30 yılın en büyük arazi gaspına imza attı. İsrail Savunma Bakanı Gallant, Tel Aviv yönetiminin esir değişimi anlaşmasına her zamankinden daha yakın olduğunu söyledi. İngiltere'de seçmenler ülkenin Avrupa Birliği'nden resmen ayrılmasından bu yana yapılan ilk seçimler için sandık başına gitti. Anketler ana muhalefetteki İşçi Partisi'nin seçimi önde götüreceğini gösteriyor. Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron'un kararıyla gidilen erken genel seçimlerin ikinci turuna günler kala aşırı sağa karşı gösteri düzenlendi. Eylemde Fransa ve Filistin bayraklarının yanı sıra "Hepimiz ırkçılığa, Yahudi ve Müslüman karşıtlığına karşıyız" yazılı büyük bir döviz taşındı.
Amerika'da 5 Kasım'da başkanlık seçimleri yapılacak. Demokratların adayı Joe Biden ve Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump geçtiğimiz günlerde CNN canlı yayınına çıkmıştı. Rakibi karşısında kötü performans sergileyen Biden'ın seçimden çekilmesi istenmişti. Trump da dün yaptığı açıklamada Biden'ın yarıştan çekileceğini öne sürdü. Beyaz Saray çekilme iddialarını net bir dille yalanladı, Biden da kesinlikle çekilmeyeceğini söyledi. Buna rağmen Biden'ın çekilme ihtimaline karşı kimin aday olabileceği tartışmaları da sürüyor. Başkan yardımcısı Kamala Harris ya da eski First Lady Michelle Obama'nın adı geçiyor. Obama'nın anketlerde %50'ye varan oy aldığı belirtiliyor. Fransa bugünlerde ilginç bir hırsızlık olayını konuşuyor. Orta Çağ efsanelerinin ünlü şövalyelerinden Roland'ın bir kayaya saplı olan 1300 yıllık kılıcı ortadan kayboldu. Güvenlik güçleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Kılıcın bulunduğu tapınak turistlerin uğrak noktası olma özelliğini taşıyor. Kültür, sanat ve yaşam haberlerine bakalım. Hatay'ın Samandağ ilçesindeki balıkçı barınağında 515 metre uzunluğundaki duvara resimler çizildi. 9 ayda tamamlanan duvar resimleri için Guinness Rekorlar kitabına başvuru yapıldı. Opera tarihinin önemli isimlerinden İtalyan Puccini'nin bestelediği Tosca eseri 7. Uluslararası Efes Opera ve Bale Festivali'nde sanatseverlerle buluşacak. Bültenimizi Kısa Dalga'dan bir öneriyle bitiriyoruz. Kısa Dalga'da yeni bir podcast serisi başladı. Her ay en çok okunan kitapları ve hikayelerini derleyip aktaracağımız podcastleri kısadalga.net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.